Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Kaç gündür bu durumdayım bilmiyorum. Hangi aydayız? Günlerden ne? Ne oldu bana böyle? Geceleri üstüme tonlarca ağırlık bırakılıyor, kıpırdayamıyorum. Kemiklerimin kırılacak derecede ağırdığını, iç organlarımın patlayacak duruma geldiğini hissediyorum. Aslında uyuyorum ama bilincim açık. Yani böyle olunca uyumamış oluyorum sanırım. Şöyle diyeyim, gözlerim kapalı, bilincim açık. Günlerdir süren bu eziyet ne zaman bitecek hiç bilmiyorum. Öldüm mü yoksa diye düşünüyorum. Yo, ölmedim. Gözlerimi açtım şimdi. Saat sabah 9. Annem geldi içeri. Kahvaltı hazır dedi. Kalktım. Kahvaltı sofrasında kaç gündür olduğu gibi aynı şeyler, annemin ve abimin kıyafetleri aynı, kimse konuşmuyor, herkes yiyip çekiliyor. Yine odama dönüyorum. Hemen akşam oluyor. Aynı akşam yemeğini yiyoruz. Babam yine elektrik faturasının çokluğundan şikayet ediyor. Allah'ım, yine gece oldu. Yatıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Bilincim açık ve günlerdir duyduğum o ses ve gözümün önündeki korkunç yüz.
EMANETİMİ ver.
Sabaha kadar koskoca boynuzları, sapsarı gözleri, kapkara yüzü, korkunç dişleri ve pis nefesiyle sanki burnumun dibinde konuşuyor. Aslında konuşmuyor. Tekrarlıyor.
EMANETİMİ ver. EMANETİMİ ver.
Yine sabah oldu herhalde. Açtım gözlerimi. Saat aynen 9. Kahvaltı hazır. Abim, annem, çıt yok. Hop akşam yemeği. Yine çok gelen elektrik faturası, yine gece, yine o varlık.
EMANETİMİ ver. EMANETİMİ ver.
Düşünmeliyim. Ama ne ara? Düşünmeye dahi fırsatım yok. Tüm bu dediklerim sanki saniyeler içinde olup bitiyor. Zamanına uygun olan tek şey gece. Saatler sürüyor. O pis nefesini koklamam saatler sürüyor. Kulaklarımı tırmalayan
EMANETİMİ ver.
Aynı şey günlerdir tekrarlanıyor. Yediğim yemek, geçtiğim koridor, herkes, her şey aynı. Ben aynıyım. Üstümde aynı kıyafetler, delirdim sanırım. Ya da zaman takılı mı kaldı? Bu durumda olan sadece ben miyim? Yoksa başka insanlar da var mı? Annem, abim, babam da aynı. Tamam, buldum. Yarın soracağım. Mutlaka bir yolunu bulup annem, abim ya da babama sormalıyım. Nedir bu saçmalık? Siz niye günlerdir aynı kıyafetle duruyorsunuz? Niye aynı şeyleri giyiyoruz? Ailecek kafayı mı yedik? Yoksa sadece ben mi? Evet, bu çözüm olabilir. Bir gece daha dayan Kaan, yarın yırttın. Bunları ne ara düşündüm bilmiyorum. Yatağa yattığımda mı, uyku hali dediğim gözler kapalı bilincim açık halde mi? Gözlerimi açtım. Yine sabah 9. Kahvaltı hazır deyince annem, kahvaltı sofrasına koştum. Aynı kıyafetle abimin karşısında kahvaltı ederken, "Abi biz niye böyleyiz?" demeye çalıştım. Ama diyemiyordum. Anneme sormak istedim. Ona da soramıyordum. Allah'ım, konuşamıyordum. İçimden delirmek üzereyken fark ettim ki vücuduma da hükmedemiyordum. İçim çığlık çığlığa bağırırken bedenim yine odama yöneldi. Hayır, lütfen. Neyse, akşam yemeğinde konuşurum derken güç bela kafamı soldaki aynaya çevirdim. Ne olduysa o an oldu. Gördüğüm varlık hemen arkamda peşimden geliyordu. İçimdeki ben haykırmak, koşarak kaçmak isterken bedenim çoktan odama gelmişti bile. Akşam yemeği, elektrik faturası aynı. Her şey aynı. Konuşamamak aynı. O gece yine bir ara düşünebildim. Bedenime hükmedebilsem en azından intihar ederdim. Evet, kolaydı. Banyoda jilet vardı. Yapmam gereken banyoya yönelip iki kesik atmaktı. Bu azap ancak böyle biterdi. Yine tekrar.
EMANETİMİ ver.
Aynı gün oldu yine. Konuşamadım da. Vücuduma da hükmedemedim. Bir intihar bile edemedim. Sonsuza dek bunu yaşayacak mıydım?
EMANETİMİ ver.
Çocuğunuzun vücudunda bu koma haline sebep olabilecek ufacık bir sağlık sorunu yok. Gelin görün ki 35 gündür uyanmıyor. Biz tıbbın tüm imkanlarını kullandık, inanın. Size dua edin demekten başka bir şey gelmiyor artık elimden. Doktor Zülal Hanım'ın sözleri genç hasta Kaan'ın anne, baba ve abisini hıçkırıklara boğmuştu. Nasıl olurdu? Biricik evlatları böyle mi gidecekti? Ya da böyle mi kalacaktı?
Tüm imkanlar seferber edilmiş, tam tamına 35 gündür bu çocuktan hırıltılı bir nefes harici hiçbir yaşam belirtisi alınamamıştı. Tüm tetkikler defalarca yapılmış, röntgen, MR'lar defalarca çekilmişti. Gözle görülen ufacık bir hasar yoktu. Kaan'ın abisi Okan ve babası Rauf Bey, anne İclal Hanım'ı koridordaki koltuğa oturtmaya çalışırken, beyaz önlüklü orta yaşlı bir doktor olan Rafet Bey yanlarında durdu. Doktor Zülal'e durumun ne olduğunu sorarak bilgi aldı. Sonra Kaan'ın ailesine dönerek onları odasına davet etti. Doktor Rafet başhekim yardımcısıydı. Odanın kapısında öyle yazıyordu. Sekreterine içecek bir şeyler söylemesini rica edip yerine oturdu Doktor Rafet. Önündeki koltukları işaret ederek buyurun dedi. Kahveler gelip oda kapısı kapatılınca Rafet Bey söze başladı. Öncelikle geçmiş olsun. Yıllarımı verdiğim mesleğimde sizin gibi çok anne baba gördüğümü bilmenizi isterim. Oğlunuz Kaan'ı epeydir takip ediyor, bilgi alıyorum. Amacım size yardım etmek. Bunun için buradayım. Kaan bana birkaç yıl önce gördüğüm bir hastamı hatırlattı. Sıkıntı aynı. Yani sağlık sorunu yok ama koma hali var. O hastam şu anda yaşıyor. Merak etmeyin. Ön yargılı davranmayacaksanız size bir hekim arkadaşımı tavsiye edeceğim. Kaan'ın annesi yalvarırcasına konuştu. Oğlumu kurtaracaksa ne olursa olsun kabul. Allah rızası için yardım edin. Size tavsiye edeceğim arkadaşım Doktor Sinan. Aynı zamanda hüddamlık ilmiyle uğraşıyor. Bahsettiğim hastayı da o kurtardı. Müsaitseniz hemen arayıp bir görüşme ayarlayacağım. Üçü de olur anlamında kafa salladı. Doktor Rafet telefonla birine Kaan'ın durumunu anlattıktan sonra ertesi gün akşam 7'de birlikte gideceklerini söyleyip bu gece eve gidip dinlenin. Yarın uzun bir gece. Ben nöbetçiyim. Kaan'la bizzat ben ilgileneceğim. Evlerine döndüler. Gerçekten çok bitkin ve yorgunlardı. Hüddam ilmi hakkında bir şey bilmediklerinden bahsederken Okan cep telefonundan araştırdı. Heh, cinler, periler, oldu olacak üfürükçüye götürelim. Gözleri ağlamaktan moraran anne İclal sert bir sesle susturdu onu. Gerekirse üfürükçüye de giderim. Yeter ki oğlum kurtulsun. Ertesi akşam hastaneden Doktor Rafet'in arabasıyla ayrıldılar. Bir saatlik yoldan sonra villa tarzı bahçeli bir evin önünde durdular. Kapıyı evin görevlisi bir hanım açtı. Gençten bir adamın bulunduğu kütüphane denebilecek bir odaya götürdü onları. İçecek ne alacaklarını da sorup gitti sonra.
Doktor Rafet dün telefonda verdiği bilgileri biraz genişleterek tekrar anlattı. Bunlar da Kaan'ın ailesi, dedi. Doktor Sinan nur yüzlü ve kendinden emin ifadesiyle yatsı ezanından sonra sorunun anlaşabileceğini söyledi ve ekledi. Tabii gerçekten benim ilmimle alakası varsa, yoksa doktor kimliğimle de bakarım, lütfen rahat olun. Kaan'ın ailesi ağırlanırken Doktor Rafet ve Sinan mesleki sohbet etti. Yatsı ezanı başladığında da Sinan hemen ayağa kalktı ve odadan ayrıldı. Stresli bekleyiş başladı sonra. 35 gün bekledik, az daha bekleriz dedi Baba Rauf ümitsiz bir sesle. 2 saat. Geçmek bilmeyen 2 saat sonunda Doktor Sinan girdi içeri. Yorgun görünüyordu. Hepsi yüzünde olumlu ya da olumsuz bir ifade bekliyordu. Ama yoktu. Sadece yorgunluktu gözüken. Size bir iyi, bir de kötü haberim var. İyi haber, oğlunuzun rahatsızlığı benlik. Tamam. Kötü haber ise bir cinin yüzüğünü almış. Ve hadimlerim tılsımlı olduğu için yerini bulamıyor. İnşallah sizin bir bilginiz vardır. Herkes birbirine baktı. Başlarını hayır der gibi iki yana salladılar. Doktor Sinan devam etti. Oğlunuzun yüzüğünü aldığı cin onu başka bir aleme hapsetmiş. Çıkamıyor. Yüzüğü bulamazsak haktan emir gelene dek bu durumda kalır. Sinan başını öne eğdi. Çaresizlik en sevmediği şeydi. Kaan'ın ailesi ağlamaya başlayınca söze Doktor Rafet girdi. Ağlamayın lütfen. Allah'tan ümit kesilmez. Şimdi lütfen eve gidin. Her yeri, özellikle Kaan'ın eşyalarını didik didik arayın. Allah sizi buraya dek getirdiyse mutlaka bir yolda gösterecektir. Doktor Sinan da onayladı bu sözleri. Evlerine döndüler. İclal Hanım durdurak bilmeden her yeri aradı. Ev birkaç saate darmadağın oldu. Okan sonunda pes etti. Anne, lütfen. Sabah oldu neredeyse. Dur bakalım. Doktorun dediği gibi Allah elbet bir yol gösterir. Yattılar. Ertesi gün İclal Hanım ve Rauf Bey Kaan'ın başında kalmaya gittiler. Haftalık gelen kadını çağırıp evi toplamasını istediler. Okan evde kaldı. O hepsinden çok yorgundu. Zaten üzgün olan anne babası yorulmasın diye her şeye o koşturmuştu. Kadın evi derleyip toplayıp gitti. O arada Okan'ın telefonu çaldı. Arayan kız arkadaşı Selin'di. Alo canım, nasılsın? Var mı bir gelişme? Neler var bilemezsin Selin. Evde misin? Gelmemi ister misin? Çok iyi olur canım. Hem de çok yorgunum. Hem de kafam allak bullak.
Selin yarım saate elinde yiyecek bir şeylerle geldi. Hemen hazırladı ve sordu. Anlat kuzum, neler oldu? Okan Doktor Sinan ve söylediklerini anlattı. Selin şaşkın dinledi ve 19 yaşında çocuğun cinle yüzükle ne alakası olur Allah aşkına diye tepki verdi. Okan bilmiyorum dercesine omuzlarını kaldırdı. İkisi de ne diyeceklerini bilmediklerinden ortamda çıt çıkmıyordu. Selin, bir film açayım mı? İzleriz. Hem kafan dağılır, dedi. Okan hiç istemese de 4 yıllık kız arkadaşını kırmadı. Zaten bu yıl okulu bitince evleneceklerdi. Selin internetten romantik komedi tarzı bir film açtı. Birbirlerine sarılarak izlediler. Okan çok gülmese de Selin'in varlığıyla güç alıyordu sanki. Filmin ortasındaki evlilik teklifinde Selin beklenmedik bir çığlık attı. İşte bu, yüzük. Kaan onu kız arkadaşına vermiş olmasın? İyi de onun kız arkadaşı yok ki. Herhangi bir kız arkadaşı olamaz mı? Dedi Selin. Okan'ın gözleri büyüdü. Selin'i alnından öpüp ona sarıldı. Kaan komaya girmeden önce arkadaşlarıyla dağ yürüyüşüne gitmişti. Eve döndüğü gecenin sabahı da uyanamamıştı zaten. Ertesi gün Okan Kaan'ın okuluna gitti. Tanıdığı arkadaşlarını bulup yürüyüşe kimlerin katıldığını sordu. Zaten 4 erkek, 3 kızdılar. Kızlar Melis, Ecrin ve Rana'ydı. Birkaç kez Melis'ten bahsetmişti sanki, dedi içinden. Önce onu aradılar kampüste. Ancak o gün dersi yoktu. Ecrin ve Rana'yı bulup Kaan'ın onlara herhangi bir şey verip vermediğini sordu. Rana rahatsız bir şekilde cevap verdi. Onlar o gün Melis'le yürüdüler. Verdiyse ona vermiştir. Evet, Melis. Güç bela telefonunu bulup aradı. Kaan'ın abisi olduğunu söyleyip aynı soruyu sordu. Kaan o gün sana bir şey verdi mi? Melis bitkin cevap verdi. Allah'ın belası yüzükten bahsediyorsunuz sanırım. Verdi. Okan yüzüğü de alıp gelmesi gerektiğini söyledi. Buluştular. Melis yüzüğü getirmişti. Ama o da hayalet gibiydi. Suratı gri olmuştu. Gözleri uykusuzluktan kan çanağıydı. İnanması zor olsa da diye söze başladı Okan ve olanları bir çırpıda anlattı. Melis durgun dinledi ve zor da olsa konuştu. İnanıyorum. Çünkü 35 gündür simsiyah bir gölge odama gelip EMANETİMİ VER diyerek bana işkence ediyor. Ne olduğunu bilmediğimden bir şey yapamıyorum. Yüzük ya da Kaan ile ilgisi olduğunu anlasam gelirdim zaten. Ama öyle canım yandı ki düşünemez, konuşamaz oldum. Ruh gibi gezindim ortalıkta. Sebebini bilmiyorum. Kaan tamamen aklımdan çıkmıştı. Özür dilerim. Önemli değil, dedi Okan. Ve yüzüğü alıp ailesinin yanına koştu.
Herkes çok sevinmiş, artık sevinçten ağlıyordu. Hemen Doktor Sinan arandı, haber verildi. Sinan yüzüğü alıp hemen gelmelerini söyledi. Ailecek gittiler. Doktor Sinan yüzüğü alıp baktı. Kıpkırmızı gözleri olan bir yılan şeklindeydi. Sonra aileye döndü. Sizin işiniz bitti. Artık Kaan'ın başına dönebilirsiniz. Bundan sonrası benim. Doktor Sinan o gece hayatının en zor ritüellerinden birini gerçekleştirdi. Hadimleri yardımıyla yüzüğün sahibi cini güç bela davete icabet ettirdi. Yüzüğü eline verip artık Kaan'ı serbest bırakmasını emretti. Yüzüğü alan cin direnmedi, cevap da vermedi. Kaybolup gitti. Dakikalar içinde anlatılan bu ritüel gece yarımdan sabah 4'e kadar sürdü. Doktor Sinan tükenmiş görünüyordu. İclal Hanım, Rauf Bey ve Okan sabah 4'te birer kahve içelim diyerek odadan çıkmaya kalktıklarında bir mucize oldu. Kaan cılız sesiyle şu cümleyi kurdu. Anne, nereye gidiyorsunuz? Sevinç çığlıklarına hıçkırıklar karıştı. Hepsi birden Kaan'ı öpüyor, kokluyor, Allah'a şükrediyorlardı. Doktor Sinan yatağına uzanırken gelen mesaja gülümsedi. Allah razı olsun Sinan Bey. Kaan uyandı. Birkaç gün sonra evine dönen Kaan şöyle anlattı. Dağ yürüyüşünde tepe bir yerdeydik. Arada dinleniyor, su içiyorduk. Bir ağacın dibinde soluklanırken yerde kırmızı bir şey gördüm. Eğilip aldım. Yüzükmüş. Zaten Melis'le yan yanaydık. Aa çok değişik deyince hediyem olsun deyip verdim. Sonra eve geldiğimi ve babamın yemekte elektrik faturasına kızdığını hatırlıyorum. Hepsi bu. Anne İclal ise şunu söyledi. Ertesi sabah saat 9'da seni uyandırmaya geldim. Kapıdan kahvaltı hazır dedim. Hırıltılarını duyunca yanına koştum. Apar topar hastaneye kaldırdık işte. Doktor Sinan Kaan'ı ve aileyi evinde ziyaret etti. Hepsi ona minnettardı. Ayrılırken Kaan'a dönüp yüzüğün hikayesini dinlemek istersen bir ara bana uğra dedi. Kaan tabii dedi. Zevkle dinlerim.